Ee, ben Yakup Bedlek, Şanlıurfa Turist Rehberleri Odası Başkan Vekilliği görevini yürütüyorum. Aynı zamanda profesyonel turist rehberiyim. iki bin sekiz yılından beri de e, ülkesel bir turist rehberi olarak ülkemizin dört bir yanında profesyonel turist rehberliği yapmaya devam ediyorum.
Kültür Bakanlığı'nın e, Türkiye Kültür Yolu Festivalleri kapsamında e, Şanlıurfa bu illere dahil edilmedi. E, bu konudaki ŞURO'nun görüşünü alabilir miyiz?
Yani aslında e, Şanlıurfa'nın böyle bir e, kültür rotasına alınmaması e, çok ciddi anlamda bir soru işareti ortaya çıkıyor. Hani neden Şanlıurfa bu kültür rotası içerisine almadı? Eğer kültür rotasını almanın kriterleri varsa ki bu kültür bir tarihi, turistik ve doğal güzellikleri veya kültürel güzellikleri bütün öğeleriyle bir bütün olarak ele alındıysa e, zannediyorum ki Şanlıurfa'nın bu listenin en başına e, giriyor olması gerekiyor. Yok bunun altında başka bir şey varsa, yani kriter farklı bir e, şeyse, farklı e, olaylarla bu kriter e, oluşturulmuşsa e, ona bir şey diyemeyiz. Ama eğer kriterler belliyse ki olması gereken şeyler bunlar, Şanlıurfa'nın bu listenin en başında olması gerekiyor. Bunun altında siyasi bir başka bir şey varsa onu bilmediğimiz bir durum ama ümit ediyoruz ki bir an önce bu hatadan dönülmesi ve Şanlıurfa'nın e, olması gerektiği yerde, yani o listenin içerisinde olması gerekiyor. E, sadece Urfa değil tabii, çevre illerimizden Mardin'in de bu listenin içerisinde olmadığını e, görüyoruz. Tabii ki Şanlıurfa'nın da Mardin'in de bir an önce bu hatadan dönülüp bu listenin içerisine alınmış olmasını ümit ediyoruz.
Bu festivali e, depremden ve sel felaketinden etkilenen e, Şanlıurfa turizmine katkıları ne olacak? Ne olabilir?
Ee, aslında e, bir yandan bizim depremden ve selden yara alan turizm sektörümüz, tabii ki diğer sektörlerimiz de aynı şekilde yaralandılar. Depremden ve selden çok fazla turizm sektörü etkilendi. Bu bizim için bir e, okyanusta düşmüş olan bir canlıya atılmış olan bir can simidi olacaktı. Yani e, en azından bu festivale, bu rotalara, şeylere girerek e, büyük katkılar olacak. İnsanların yaraları bir nebze de olsa sarılmış olacaktı. Katkısı şöyle olacaktı: en azından tekrar bu şehirlerin, bölgenin tekrar gündeme geliyor olması, turizm e, adına söylüyorum bunları. Ve insanların tekrardan buraya gelip E, daha önce bölgenin gezemediği noktalarını, gezi e, listelerinde yarım bıraktıkları yerleri tekrardan onlara hatırlatıp ümit ediyoruz ki tekrardan onların buraya gelmesini dört gözle bekliyoruz ve bunun da olabilmesi için tabii ki böyle festivallerde, böyle kültür rotaları içerisinde muhakkak ki e, bu illerimizin olması.
E, bir de başkanım, e, Eylül ayında Urfa turizmi e, tekrar sezonu açıyor. Havaların serinlemesiyle beraber ama uçak seferleri maalesef azaltılıyor. E, bunun turizm sektörüne verdiği zararlar nedir Şanlıurfa için?
Yani özellikle biz e, şehrimiz için e, özellikle turizm e, dalında atılması gereken daha fazla adım beklerken bunların sürekli geriye düştüğünü görüyoruz. Yani e, biz buradaki turizm hareketliliğinin artmasını dilerken, bu yönde çabalarken e, Türk Hava Yolları gibi bir kurumun buradaki sefer sayılarını düşürmesine bir anlam veremiyoruz. Eğer sefer sayılarını düşürmek yolcu sayısıyla, yolcu kapasitesiyle ölçülüyse, hani bütün şehre girip çıkan, gelip hava yolunu kullanan bütün yolcuların listesine bakalım. E, bir gün olsun bu e, sefer sayılarında yolcu sayısının az olması, bir uçağın boş gelmesi veya maliyetin altına düşmüş olması görülüyorsa eğer, haklı olarak seferleri kısabilirler. Ama bunun tam tersine her seferinde hava yollarına baktığımız zaman, seferlere baktığımız zaman hepsi dolu ve son anda, yani e, bazen e, kullanmamız gerektiğinde son anda şey bulabiliriz. Hatta acenteler e, bazen zaman zaman şey bulamıyor. Buraya uçak gelen uçaklarda yolcularını direkt Urfa'ya indirmek için yer bulamıyorlar. Yani böyle bir durum varken neden e, sefer sayılarının azaltılmış olması? E, bu tabii ki soru bizi e, çok fazla meraklandırıyor. Ümit ediyorum ki e, bir yetkili çıkacak ve bizi de bu konuda aydınlatacaktır. Ama tekrar söylüyorum bunu. Bu şehrimizin turizmine e, vurulan, insan eliyle vurulan bir baltadır. Zaten geçmişimizde yakın zamanda iki tane felaket geçirdik. Turizm sektörümüz e, sekteye uğradı, yara aldı ve biz bunu düzeltmeye çalışırken e, bir Türk Hava Yolu gibi bir kurumun böyle bir şey yapması gerçekten bütün emeklerimizi heba ediyor maalesef.